Ve maksimum doksan temel ikon yükseltmesi hayırlı uğurlu olsun vatana millete. seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz kadrolar istiyor. Yapılır mı? Kesinlikle yapılır çünkü maksimum doksan rating diyor. Gullit'e kadar açabiliyorsun yani. Öyle bir mevzusu var. Güzel kartlar var açılabilecek. O yüzden ben zaten iki hesaba da her türlü bir şekilde yapacağız. Yapacağım. Açtırmak isteyen olursa SharePlay. Arkadaşlar SharePlay nasıl atılır? Chat'te soran vardı. Şuraya geliyorsun Game Base'e, tamam mı? Game Base'e geldikten sonra oyuncu ara kısmı var. Buraya geliyorsun. Oyuncu ara kısmına tabii S B C'ni yaptıktan sonra buraya zgocbrayt yazıyorsun hocam. Ben şu an zgocbrayt hesabında olduğum için şey olmayacak. Başka bir yan hesabım üzerinden göstereyim. Buraya zgocbrayt yazdığımı düşün. Geldin üstüne tıkladın. Şuradaki paylaşımla ekrana basıyorsun. Bu kadar. Bana davet geliyor zaten. Sonra ben bildirimlerden, davetten senin ekranını görebiliyorum. Oo, Kahraman Kaan, sen bitirdin mi şu an ikonunu? Nasıl bir sürat? Dayım daha beş dakika oldu, ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Şok olurum. Ha, Total Rush öncü yollamış. Yolla gelsin. Bunu da açarız. Cam. Kiviça. Yo, Elif Elmas. Yani iyi bir kart değil. Geçmiş olsun. İlk ikonumuzu açıyoruz arkadaşlar. İlk ikon. Önce R T T K öncümüzü açtık. Maksimum doksan rating ikon. Açtırmak isteyen SharePlay zgocbrayt. İlk ikon geliyor. Hadi bol şans hocam. Polit değil. Kim bu? Oo. Oo. Dayım geçmiş olsun be. Laudrup. Rezalet başladık. Gerçekten. Baksana dedeme nasıl geliyor. İkonu nasıl yapacağız? Fodder lazım. Çok haklısınız. Ben nasıl yapacağım merak ediyorum. Bu ne böyle? Bol şans dayı. Öncü geliyor. Ne geliyor öncü? Sol orta saha. İspanyola. Kim bu hocam? Borja Sainz. Yoksa önce mi ikon? Önce ikon dedi. Ne bu? Hadi oğlum santrfor. Yapma. Yapma. Miroslav Klose yapma. Yapma hocam. Kafa vurarak geliyor ya havacı. Evet, ikide iki lose gidiyoruz arkadaşlar. Gayet iyi. yüz elli k. Haydi dayım. Kim geliyor göremiyorum. Çok bulanık geliyor. Orta saha Arjantin maalesef. Veron. Veron'un şu an S B C'si falan da var. Bu kart bayağı ucuzdur abi.
Kim o ya? Van der Sar gelsin bari. Kaleci geliyorsa Van der Sar. Neyse her türlü oynar kaleci. Senin kalede kim vardı onu unuttum ama. üç yüz K abi. üç yüz K'lık kaleci. Kim sahip olmuş? Yolla be. Bücür biri geliyor. Kim o? Carlos de. Carlos değil. Del Piero mu geldi? Kaptan geldi sanırım. Baggio mu Del Piero mu bu? Del Piero. Talisca kenara abi. Çok çabuk. Çok çabuk Talisca kenara. Hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar fiyatı? Fiyatına bakmadık ama plasesi var sonuçta. Bonmati. Şey mi? Stanway mi? Stanway iyi kart ha. Galiba Stanway. Oo tamam tamam, yerden sert pas falan. Bu kart çok iyi. Kimyalayabilirsen on numara kart. Ne kadar bir baksana üçgen. Ucuzmuş lan. Bu ne abi? Pahalı sanıyordum ben bunu. Çok iyi kart ama. Sol bek Carlos değil, Ashley Cole. Carlos açabiliyoruz bu arada bu paketten. Carlos doksan rating. Ashley Cole geldi. Sol bekimiz kimdi? Theo değilse girer. Theo ise zor. Yani iki yüz elli K'lık bek açtın abi, daha ne olsun. Hadi be hocam be. Bugün bir tane Gullit istiyorum ya birine. Bir tane ya. Sağ sol yaptı açtı. Göremiyorum, çok bulanık. Kim geldi? Kim bu? Brezilya Sokrates olmasın, başka biri olsun. Kaka maka mı bu? Kaka galiba. Kaka Leite. Kaka ne kadar ya? W'dur abi. Brezilyalılar her türlü W'dur bence. Bir baksana fiyatı üçgen. Rapid rapid. Oy, yedi yüz elli K falan. Hayırlı uğurlu olsun. Tertemiz. Güzel. İlk Brezilya'mızı açtık. Hayırlı uğurlu olsun Baran. R T T K yollamış bize. Mbappe açacağız mecbur o zaman. İkon yok. Beren Saat abla geldi. Kapat. Kapat baba. Beren Saat değil mi bu? Uzaktan tanırım. Aynen öyle. İkonumuzu yapmışız, açıyoruz. Kim geliyor göremiyorum. Aşırı bulanık. Kalıplı birine benziyor. Kale. Schmeichel lan, hatırlamaya çalışıyorum. Schmeichel lan, tamam. Üçgene bassana bir. üç yüz elli K. Ya kalecidir, her türlü iş yapar. Kim var senin kalede? Gibisi fazla oldu. Ne geldi R T T K'dan? Total Rush geliyor. Stoper. Hollanda. La Liga. Kimdi bu? Boş galiba. Geçtiğine göre boş, aynen. Blind.
Sokrates'e benziyor ama direkt. Evet, direkt Sokrates bu ya. Saçlar bir böyle kıvırcık olunca dedim acaba Gullit mi geliyor da Gullit daha kalıplı ve saçlar daha uzun. Sokrates ne kadar, bir üçgen yapar mısın abi? Merak ettim. En ucuz Brezilyalı bu galiba. Evet. Yani hayırlı olsun diyelim de win, win yazamam. Senin kadron için win yazamam. Ne geliyor? M D O, Fransa, Makelele mi geldi? Makelele mi Pöti mi bu? Makelele gibi. Pöti. Yani bu kartın fiyatı niye pahalı bilmiyorum. Bir üçgen yap anlayacaksın fiyatını. Yani üç yüz elli K'lar neden bu karta bilmiyorum. Statları hiç iyi durmuyor. Denemek lazım. Açtın hayırlı olsun. Win yazmam ama. R T T K yapmış dayım. Işık bile yanmadı galiba arkada. Kapat baba. M O'da çok iyi top kesiyor Pöti. Top yazınca otomatik siliniyor dayım. Kusura bakma, botun azizliği diyelim. Aynen öyle. İkisini birden yapmış. Önce Total Rush'la başlayalım. Dümenden F P noktasına geldik. F P kısmına. Dümenden. Açtık Total Rush'ı. Total Rush geliyor. Abla geliyor. Kim bu? Sol bek. Tanımıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Direkt kulübe yolladık. Kötü şansı attık. Sakın sağ sol yapma menüde. Bak. Gitti. Bütün olay gitti şu an. Kötü şansı atmıştın, yok oldu şu an. Başa sardın. Ne yapıyorsun lan sen? Lan pakete bir şey yaptı. Ne geliyor? Gerrard mı Lampard mı? Pakete bir şey yaptı, ismi değişti az önce. Scholes mu? Oo, kaç baba buradan. Kaç buradan çabuk, engelle. B R K'yı engelleyeceğim birazdan. Rezalet. Geçmiş olsun. Bücür biri geliyor. Frank Ribery mi geliyor? Bücür biri geliyor dostum benim. Frank Ribery geliyor. Bu, bu. Bu. Bas üçgene baba. Bakalım hemen fiyatına. Hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar? Of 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 dokuz yüz elli K. dokuz yüz elli K. Net W. on numara abi. Total Rush geliyor. Abla geliyor. Kim bu? Cıvık. Kim bu? Williamson. Geçmiş olsun hocam. Gullit değil. Kim o? Oo.
Hareketlere bak. Büyük lose'ladık Kaan. Üzgünüm dostum benim. Özür dilerim. Max doksan temel ikon paketi geliyor. Haydi çocuklar. Ege Arseven'in şansıyla chatte Brezilya açacağız şimdi. Kim o? Eyvah. Figo mu bu? Figo nasıl? Bu sene hiç görmedim ya. Bir üçgen atsana dayı. Ne? Ha. üç yüz K. Yani W, W yazmayız buna. V yazarız. İzledikçe açasım kaçıyor. Ama o Ribery'leri falan ne yapacaksın? Ya onlardan gelirse sana da? Sağ bek. Vay, Zambrotta baba geldi. Zambo'ya kesinlikle lose demem abi. W'dur. Bir fiyatına bakar mısın? Zambo her zaman oynar. Bir üçgen atalım şuna. V. Aynen öyle. Yani iki yüz elli K'lık bir bek. Zambo'nun body type'ı falan güzel ama. Önce ikonu açacağım dedi. Hayır dedi. Shevchenko'ya benziyor ama. Eyvah, Hernandez geldi abi. Hernandez aslında Felix yerine sende iş yapar. Çok ucuz ama ya. Geçmiş olsun abi, kötü. Bonmati. Kim bu? Hemp falan mı? Hemp. Senin kadroda her türlü oynar. Kim o? Yapma ya. Wright geldi. Wright ne abi? Neden geliyor ki yani bu? altmış dokuz pas. Lose. Harbi sağlam lose'ladık. Hem Total Rush'ımız hem de ikonumuz var. Total Rush'tan bir abla geliyor. Tanımıyoruz. Lohman. En önemlisi ikon. Yolla gelsin. Pires mi lan o? Ya uzaklardan tanırım dayımı abi, Pires. De senin kadroya iş, iş yapmaz ki bu. Ağır kart. Bir plasesi var. Bu sene maalesef seri değil. Aa, kopyaymış lan bir de. Eyvah eyvah. Önce Total Rush. Stoper abla. Williamson geldi. Williamson. Williamson. Yine gelene geçene lose açtın. Yani Ribery'leri görmeyin zaten. Kakaları, Ribery'leri, Ribery'leri görmeyin abi. Anca yine lose, aç, lose açtın olsun. Bak ne geliyor şimdi bundan. İzle. İzle şimdi bak ne geliyor.
İzle şimdi bak. Nemanja Vidic. Direkt win abi, direkt. Mis gibi stoper. Boy oynasın. Bir üçgen alalım hocam. Fiyat, fiyat bakalım. Yavaş olalım bir Vidic sende. iki yüz K olsun. Fiyatına bakma. Taş gibi stoperdir abi. PlayStation dördün animasyonu da farklı. Kale Petr Cech. W. Kaleci açtı mı W'dur. Schmeichel, Petr Cech, Van der Sar, Yashin. Bunların hepsi W'dur abi. Hayırlı uğurlu olsun. Kaleci dediğin direkt kaleye geçer. İyi lan yine Donnarumma. Ambaymış, özür diliyorum. Kaç? Donnarumma İtalyan zaten abi. Ne alaka Fransa ile? Kim o? Xavi mi geldi ya? İki taka. Pası driblingi çok iyi. Dene. iki yüz K. Yani yüz K'lık bir kart değil en azından. Hayırlı olsun abi. Abla mı geliyor yine? Yeter ya, gelmeyin. Marta. YouTube özetinde izleyicilerinin sıfır birine girdim. Kike yeni geliyorum nasıl? Hoş geldin dostum benim. İyisin. Haydi ikon geldi ikon. Kim geliyor? Heybetli birisi gördüm ama çok bulanık. Santrfor. Eyvah, Van Nistelrooy mu bu? Kluivert mı? Hangisi? Galiba Van Nistelrooy heybetli biraz. Blues Baba. Schweinsteiger mi? Schweinsteiger yani uzun topla pası var abi. O yönden düşündüğün zaman oynayabilecek bir kart. Kadrona bir bakmak lazım ama. Pası güzel çünkü. Açamadık. Kim bu? Raul mu lan bu? Raul galiba. Plase var mı Raul'da? Ultra değil, Raul'dur bu. Plaseli aynen öyle, Raul. Hayırlı olsun. W deriz. Bir üçgen yapalım, fiyatına bakalım. Ağırdır herhalde ama. Oo! beş yüz K abi, daha ne açalım sana? Kim lan bu? Aa, yapma, Puyol geldi ya. Küheylan gibi geliyor ya. kırk sekiz santim bisepslerle Puyol geldi. De oynamaz yani. Baksana şuraya. yüz yirmi K falan. Kim bu?
Michael Owen mu bu? Geçmiş olsun be. Abi yani pahalı geldi ikon. Hala çok kötü atabiliyor ama. Barnes mı? Barnes'sa güzel. Güzel. Barnes baba geldi, güzel abi. Driblingi çok iyi bu kartın. Sol kanatta solak bulmak çok zor mesela Trivela için. Kart solak. Hacı. George Hacı. Var mı dört yüz K Hacı? Power shot'ı vardı bu kartın. Düşmüş lan bayağı, iki yüz K'ya düşmüş. Abla geliyor. Kim lan bu? Pikon mu bu? Pikon değil mi ya? Bu kartı deneyen var mı chatte ya? Nasıl bir şey acaba bu? Afiyet bal şeker. Not sweet. Bu ne abi? doksan K kart. Şimdi bu Björn müydü? Boş herhalde. Öyle bir ismi vardı ama. Aynen Björn. R T T K açıyor dayım. Konu yok galiba. Şu an ikon varken bu R T T K'dan hayatta bir şey atmaz ki oyun. Oraya fokus oldu direkt. Fokus direkt orada. Bundan win açabilecek insan evladı yok şu an dünyada. Duman mı geldi ya? La Quicksell de atmayı verin abi. Şaka mı bu şov işi ya? Adam Quicksell attı abi ikona. Aha geldi ikon. Oo. Hazırsak kendi ikonumuzu açıyoruz hocam. Böyle sıktım kulübü. Hak ettim. Bunu hak ettim dostum, ver. Bunu hak ettim evet. Bunu hak ettim dostum benim. Ver şuraya Frank Ribery'i ya. bir milyon ya. Sıktım ben bu kulübün suyunu dostum benim. Ver ya. Bu. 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 W. W baba W W. dokuz yüz K. Hoş geldin kulübe. O zaman R T G yapalım. Sırada R T G. Bak bura çok fena Süper Lig hesabı ama o koçu açtım buraya promo. Çok fena Süper Lig hesabı. Bir Drogba, Eto'o falan bekliyorum buraya. Eto'o açamayız da Drogba bekliyorum. Müthiş olur. Geliyor hazırsak. üç yüz K üstü bir ikon istiyoruz.
Baggio mu Zola mı bu? İkisine de benziyor. Franco Zola üç yüz K'nın üstünde açtık. Oğlum iki hesapta da Zola var. Ne yapacağız ya? İki hesapta da Zola var. Ne yapacağız? Win bu arada. Direkt, direkt win'i yazarız. beş yüz K. Yani güzel bir açılış ama yeterince oynadım Zola'yla. Yeter yani ya. Hadi hocam bol şans. Önce R T T K sonra ikon. Şeşko galiba bu. Haydi ikon haydi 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 ikon haydi haydi. Drogba haydi. Lan Drogba'ya da benziyordu gelirken ya. Crespo geldi ya. Harekete bak. Lose. Geçmiş olsun abi. Max doksan temel ikon paketi yapıştırdı geldi. Kim geliyor? Göremiyorum, bulanık sağ bek. Yapma. Bunu bize yapma. Niye pahalı lan bu kart? M D O'da falan mı iş yapıyor acaba? Promo parti çantası var. Bir de ikonu var. Önce ikondan başlayacağım dedi. İkondan başladı. M D O Fransa. Makelele mi Pöti mi? Hangisi acaba? Hmm, Pöti. Hayırlı olsun diyelim. Yani iki yüz elli K falan ama çok iyi bir karta benzemiyor. Temel kahramana geçti bir anda. Hero. Ulan Belçika desene ya. Belçika desen Hazard geliyordu. Lümberg geldi. Çok kötü. Oo, iki seksen yedi, bir tane de seksen altı var. Parti çantasını açtı bir anda. Stoper. İngiliz. Serie A. Kim bu? Tomori mi? Oğlum Tomori W lan. Oo güzel. Hmm, Cacık. Andrich miydi? Kimdi bu? Değil. Kimdi lan bu? Arnold'a. Cacık. Yapma.
R V P. Geçmiş olsun dayı. Kötü. Hierro galiba. Büyük cacık. Hadi geliyor. İkon geliyor. Haydi hocam. Ver be. Ver güzel kapatalım şu ikonu. Vallahi güzel kapattık. Yes. George Best geliyor. George Best. Best geliyor. Hemen bir üçgen basalım. Kaç K abi bu? Kaç? Veya milyon bilmiyorum. Milyon falan rahat olması lazım bu kartın. Sağ kanat eksikliği var oyunda çünkü. Oo, bir buçuk. Yok tamam bir milyonmuş. Bir milyon tertemiz, kılçıksız. Hayırlı uğurlu olsun kulübüne. Evet agalar. Teşekkür ediyorum. Bu saate kadar eşlik eden herkese. Gözlere sağlık. Yoruldum lan. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi eyvallah.